Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir model yapacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi hem kolay hem de gösterişli bir model olacak Allah nasip ederse. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Nacizane olarak da sizlerden isteğim beğeni ve yorumlarınızı eksik etmemeniz arkadaşlar. Ve abone olmadan izleyen arkadaşlarımızı da abone olarak beni takip etmelerini şiddetle tavsiye <laughs> ediyorum. E, neden bilmiyorum ama gerçekten tavsiye ediyorum. E, bu arada arkadaşlar zil butonunu da açmayı, aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. E, hemen modelime geçmek istiyorum kendimi çok övdüğüme göre. Modelim arkadaşlar bugün e, somon yazmama yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim böyle e, renkli renkli yazmalarım var. Hepsine e, ayrı ayrı modeller çıkartıyorum. Ve bittiği zaman arkadaşlar ben bunları sizlere e, bir şekilde hediye etmeyi düşünüyorum. E, şu anda daha e, pek biten bir yazma yok. Birazcık daha çoğaldıktan sonra sizlere inşallah nasip olursa hediye etmeyi düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü yazmamızın altını şöyle biraz açık bir yeşil tonu kullandım. Şöyle yeşil tonumu da göstereyim. Yeşil tonum böyle biraz açık bir ton arkadaşlar ve çok tatlı durdu somonda. Bilginiz olsun. Yani somon e, rengi yazma yapacak arkadaşlarımıza şiddetle tavsiye edebileceğim bir yeşil tonu arkadaşlar. Hemen yeşil tonumla devam edeceğim. Zeminimizde şöyle ipimi arkadaşlar zürafamdan sabitliyorum. Modelimiz kolay arkadaşlar. Oldukça kolay, oldukça da gösterişli bir model yapacağız bugün. Hemen şöyle arkadaşlar bir tane zürafa yapalım. Ara oyamızı kurmadan önce. Hemen arkadaşlar bu battığım zürafamın içerisine batarak hemen şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Hemen bu yapmış olduğum pırpırımın üzerine çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar bu pırpırımın içerisine batarak buraya bir tane minik bir tekrardan pırpır ekliyorum. Bakın. Hemen buradan da arkadaşlar bir yan zürafasına batarak ipimi bakın aşağıya doğru şöyle modelimi de tutayım. Aşağıya doğru indiriyorum arkadaşlar. Hemen diğer bir zürafama geçiyorum. Ben arada bir tane boş zürafa bırakacağım arkadaşlar. İsteyenler hiç bırakmadan tekrar aynı işlemi tekrar ederek devam edebilir arkadaşlar. Yani bir diğer zürafamıza geçerek tekrar ara oyamı kuracağım arkadaşlar. Hemen bakın şöyle pırpırımı yaptım. Pırpırımın üzerine tekrar Çıkıyorum arkadaşlar. Aynı yere, aynı pırpırımın içerisine batarak da tekrardan minik bir pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen buradan şuradaki zürafamıza, bir yanındaki zürafaya tekrar ipimi aşağıya doğru aynı kendi boyutunda olacak şekilde indiriyorum arkadaşlar. Bakın. Arada boşluk olduğu zaman biraz hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden aradaki boşluğu bıraktım. İsteyenler arada boşluk bırakmayabilir. Hemen bir yan zürafama geçiyorum. Tekrar hemen şöyle diğerine geçiş yapalım. Bir tane daha ara oyası kuralım arkadaşlar. Bakın iki tane zürafam oldu. Hemen buraya bir pırpır ekliyorum. Pırpırımın hemen üzerine yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar aynı pırpırıma batarak da bir tane minik pırpır yapıyorum. Buradan da hemen bir yan zürafama batarak aşağıya doğru bakın iniyorum arkadaşlar. Ara oyamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ara boşluğumuz hepsi tamam. Hemen devam ediyorum. Modelimizi kurmak için modelimizi kurmak için arkadaşlar sekiz tane zürafa yapacağım. Şöyle üç. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. dört tane zürafamızı ara boşluk olarak bırakacağız. dört tane zürafamızı da tekrardan modelimizin çiçeği için zemin kısmını ayarlayacağız. Şöyle sayalım. üç, altı, şöyle sekiz. sekiz tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Bakın ara oyamdan sonra sekiz adet zürafamı yapmış oldum. Hemen bir, iki, üç, dört geriye doğru sayıyorum. Dördüncü zürafamı hemen iğnemi batırıp bakın iğnemin üzerine ipimi alarak geri dönüyorum. Dönerken arkadaşlar bakın ipimin şu baş parmağımın ucuyla tutuyorum ve burayı arkadaşlar ölçüsüyle ayarlıyorum. Geri dönerken sorun yaşayan arkadaşlarımız için baş parmağınızı kullanarak arkadaşlar ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Hemen tekrar devam ediyorum zürafamı yapmaya. Diğer zürafalarıma batarak <clears throat> hemen <clears throat> tekrar ilk zürafama batarak tekrar geri dönüyorum. Bakın geri dönerken şöyle alt germe ipimi baş parmağımla tutarak ayarladım. Hemen devam ediyorum tekrar.
İki tane zürafam kaldı. İki, ilk zürafama tekrar döndüm. Gergin bir şekilde arkadaşlar, bol bir şekilde kesinlikle dönmeyin. Hemen arkadaşlar buradan bakın şuradaki zürafamıza batıyorum. Şöyle buraya geniş bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir tane yuva yaptık. Hemen bu yuvamızın içerisine tekrar iğnemi batırıyorum. İpimi geri alıyorum arkadaşlar. Buradaki dipteki düğümümüzün olduğu yere arkadaşlar şöyle en kolay yöntemini göstereyim. Hemen ters çevirip gördüğünüz gibi yuvanın içerisine tekrar inebilirsiniz. Yuvamız hem sağlam olmuş olacak arkadaşlar, hem modelimiz daha net bir şekilde hal alacak. Hemen bu yuvamızın içerisine arkadaşlar şöyle hemen pırpır ekleyeceğiz. Bakın ne e, çok küçük arkadaşlar ne de çok uzun bir pırpır yaptım. Hemen yuvamın içinden tekrardan batarak bakın düğümümü sıkılaştırmadım. Pırpırımın boyutunda olacak şekilde ayarladıktan sonra da tekrar düğümümü sıkılaştırabilirim. Bu şekilde arkadaşlar bu yuvamızın içerisine on iki adet pırpırla dolduracağız ve ben sizler için hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, ben on iki tane yuvamın içerisine pırpırımı doldurdum. Hemen buradan arkadaşlar tekrar şöyle kayamızın bakın ilk zürafasına batıyorum. Hemen buraya arkadaşlar şöyle sıkı bir düğümle iniş yapıyorum. Tekrar bir altındaki zürafama batıyorum. Yine aynı şekilde. Yani buradan bakın arkadaşlar şöyle tek tek aşağıya doğru ipimle birlikte aşağıya inmiş olacağım kayamızdan. Hemen tekrar arkadaşlar dört tane hemen boşluğumuzu bırakalım. dört zürafa boşluğumuzu bırakalım. iki, şöyle üç ve dört. Bakın dört tane tekrardan zürafamızı yaptık arkadaşlar. Hemen beşinci zürafamızı da şöyle yapalım. Tekrar buraya hemen bir pırpır ekleyelim. Hemen pırpırımın üzerine çıkarak arkadaşlar ara oyamızı tekrardan devam edebiliriz. Hemen tekrar bir yan zürafasına batıyorum.
Modelimiz oldukça şık arkadaşlar. Her yere yap- yapılabilecek, her yerde kullanılabilecek bir model. Havlu kenarlarında bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ara oyanızı değiştirerek havlu kenarı bile yapabilirsiniz bu modeli. Hemen pırpırımın içerisine tekrar dönüyorum. Arkadaşlar ben zemin kısmımı birazcık daha ilerleteyim. İki tane daha ara oyası ekleyeyim. Sizlerin de çok çok vaktini almayayım. Hemen döneyim. Evet arkadaşlar, zemin kısmımız hazır. Hemen diğer işlemimize geçelim. Hemen diğer işlemimizde arkadaşlar şöyle koyu bir tatlı bir rengimizle devam edeceğim. Hemen bakın arkadaşlar, ipimi şöyle göstereyim sizlere. İpimin uzun kısmını birazcık daha uzun aldım. Bakın pırpırıma iğnemi batırdım. Buradaki ipimi iğnemin üzerine alıyorum. Alttan doluyorum. Bakın ipim alt germe ipi gibi bir yan tarafa doğru geçti. Hemen arkadaşlar buraya bir tane pırpır yapıyorum. İlk pırpırımıza. Şöyle küçük bir tane pırpır yaptım. Hemen diğer bir zürafa pırpırıma geçiyorum arkadaşlar ama zürafa yaparak geçiyorum. Hemen bir diğerine geçiyorum. Şöyle üç tane zürafam olacak şekilde geldim arkadaşlar. Hemen tekrardan ilk zürafama batıyorum. Pırpırımın dibindeki. Bakın arkadaşlar, hemen buraya bir tane pırpır daha ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen bir yan zürafamıza batıyorum. Zürafalarımızı yaparak tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Hemen ilk zürafama tekrar döneceğim. İki tane zürafam kaldı. Buraya da hemen pırpırımızı şöyle ekleyelim. Tekrar bir yan zürafama geçiyorum. Tek kaldı arkadaşlar. Tek kalan yere de çıkıyorum. Buraya da bir tane hemen şöyle zürafamızı ekleyelim. Pardon, pırpırımızı ekleyelim arkadaşlar. Bakın. Yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Buradan ipimizi burada bırakmıyoruz arkadaşlar. Hemen bir alt zürafasına batıyorum.
Hemen buraya da arkadaşlar bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar bakın pırpırımı oluşturacağım. Hemen bir altındaki zürafama geçiyorum. Bakın sıkı bir düğümle geçiyorum arkadaşlar. Hemen buraya da arkadaşlar aynı şekilde pırpırımı ekleyeceğim. Hemen buradan en son yine arkadaşlar bu yeşil olan pırpırımın içerisine batıyorum. Sıkı bir düğümle arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde pırpırımı ekleyeceğim. Yani indiğim yere arkadaşlar hemen pırpırımı eklemiş olacağım. Burada bu ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bu ipimizle işimiz bitti şu anlık. Hemen şöyle arkadan bu alt germe ipi olarak kullandık. Bunu istediğiniz kadar dipten kesebilirsiniz. İlk yaprağımız oluştu arkadaşlar. Diğer e, diğer pırpırlarımıza da yine aynı şekilde arkadaşlar aynı işlemi uygulayacağız. Ve ben sizler için hemen döneceğim. Orta kısmımda arkadaşlar şöyle bir somon, e, koyu bir tatlı bir somon kullanacağım. Yine arkadaşlar diğerinde de şöyle değişik güzel bir renk olan e, rengimizi kullanacağım. Yani sadece ortadakinin rengi farklı olacak ve bir diğeri de yine aynı rengi olmuş olacak. Böylece üç tane buraya yaprak hazırlamış olacağız arkadaşlar. Ben sizlere diğer iki yaprağımı da ekleyip döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer iki yaprağımızı da yaptım ve çok şık bir model arkadaşlar. Gerçekten yapılması kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Şöyle yazmamızın üzerinde bile bakın harika bir model arkadaşlar, göründüğü gibi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Şöyle ekran fotoğrafı Instagram olmayan arkadaşlarımız için ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bugünkü kullandığım iplerim, yeşilimi çok övdüm. iki yüz altmış beş numaralı oyalı suni ipek arkadaşlar. Şöyle tatlı bir rengim var, altı yüz otuz iki numaralı arkadaşlar. Ve koyu bir <clears throat> somon kullandım. Çok koyu da değil arkadaşlar. Böyle tatlı bir somon, beş yüz yedi numaralı. Şöyle yakınlaştırırsam çok güzel olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel renkleriyle harika bir model çıkardık arkadaşlar. Bugün sizler için umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarım var. Onları da gerçekten bekliyorum. Ee, kanalıma abone olmaya bekliyorum. Desteğe bekliyorum. Emek, hani bu kadar emek veriyoruz. Neden karşılığı böyle geliyor diye bazen düşünüyorum. Bütün eleştirilere, bütün e, duygularınızı öğrenmek için de arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmediğiniz yerler varsa yazın arkadaşlar. Beni de bilgilendirin.
O yüzden de beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok çok dikkat edin. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.